Herkese selamlar. Birçok trim plastik parça çıkartıyorsun. Hiç mi kırılmıyor veya tırnağı kopmuyor diye soranlar olmuştu. Sonuçta uğraştığım araçların yaş yorgunluğu olduğundan dolayı bunları normal görüyorum. Peki bu kırılan parçaları nasıl onarıyorum? Onu göstermeye çalışacağım. Bu yaptıklarım tamamıyla amatörce ve işimi görecek kadardır. Göz önünde bulunan parçaların kırıkları varsa genelde değiştirmek daha mantıklıdır. Kanala abone olmayan izleyici sayısı abone olanlardan daha fazla. Emeğim sizlere yardımcı oluyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Plastik kaynak işlemi yapmak için 40 wattlık ucu vidalı bir havya yani lehim yapma cihazı gerekiyor. Yaptığım gibi havya ucunu çıkartıp havya ucuna bir cıvata takacağız. Ben cıvatayı yuvarlak yıldız uçlu seçtim. Ucu düz olan cıvata daha çok iş görecektir. Havya işlemi bittikten sonra elimde gördüğünüz 1,5 mm tek damar kabloyu yalıtımından ayırıp tel haline getiriyoruz. Kablodan çıkarttığımız teli havya ucuna sarıyoruz. Tel bitene kadar sarın. İlk başta verdiğimiz boşluğu da birleştirin. Havya ucundan çıkartıp telin bittiği uç noktadan yan keski ile kesip yuvarlak bir şekilde telin tek tek bölünmesini sağlayın. Elimde gördüğünüz köpek balığı anten kırık bir şekildedir. Kırık olan yerini düz bir şekilde birleştirin. Kırık olan yerler birbirinin üzerine oturduktan sonra plastiğin iç kısmından yani gözükmeyecek kısmından yuvarlak telimizi kırılan bölgenin ortasına gelecek şekilde oturtup havya ile üzerine baskı yapın. Havya sıcaklığı telimizi plastiğe yapıştıracaktır. Bu kırılmaya iki tane tel kullanıyorum. Test ettiğimde de ne kadar iyi tuttuğunu görebilirsiniz.
Burada da ortadan ikiye kırılmış malzemeyi göstereceğim. Kullandığım malzeme çok ince olduğundan dolayı yuvarlak teli açıp düz halde yapıştıracağım. Yaptığım işlem bir önceki ile aynıdır. Bu işlemi yaptıktan sonra plastik dolgu işlemini göstereceğim. Elimde siyah cırt bulunuyor. Bunu ısıtıp kırılan ve birleştirdiğimiz noktaya dolgu yapacağım. Dolgu yapmak istediğim yere cırtı koyup havyeli ısıtıyorum. Bu işlemi yaparken alttaki malzemeye fazla ısı vermiyorum. Cırt eriyip malzemeye yapıştıktan sonra havyamızı hemen kaldırıyorum. Tırnak kırılmalarında ise yapıştırıcı kullanıyorum. Burada fazla iyi yapamadım ama mantık aynı. Tırnağımızın oturacağı yere yapıştırıcı sürüp yerine oturtturuyoruz. Etrafına karbonat döküp yapıştırıcımızı üzerine döküyoruz. Ardından yine üzerine az miktarda karbonat döküp tekrar yapıştırıcı döküyoruz. Benim kullandığım yapıştırıcı fazla akışkan değil. Sizler bu işlemi yaparken Japon yapıştırıcısı ile yaparsanız daha iyi sonuç alabilirsiniz. Sonda test ediyorum. 5-10 dakikalık kurumada bile sapasağlam yapıyor.
Fazla kalan karbonatları temizledikten sonra testi gayet başarılı. Son olarak böyle bu şekilde bir kırık yaşarsanız kırık olan parçayı yerine yerleştirip ön yüzeyinden bantlayıp sabitliyoruz. Sabitleme işi yaptıktan sonra iç yüzeyinden ilk gösterdiğim tel yapıştırma işlemini yapıyoruz. Parçamızı yapıştırdıktan sonra ön yüzeyde oluşan delikleri veya boşlukları siyah cırt ile dolgu yapıyoruz.
Dolgu yaptığımız yüzeye zımpara işlemi yaparak yüzeyin düz olmasını sağlıyoruz. Son olarak boya atıp düz bir şekilde görünmesini sağlayabilirsiniz. Bu işlemde elimde boya olmadığından dolayı boya atamadım. Birçok plastik kırılma veya çatlama işlemini bu şekilde tamir ediyorum. Bu sadece araba parçaları değil, bütün plastik ürünlerinde kullanabileceğiniz yöntemdir. Kablo teli haricinde plastik kaynak teli, zımba teli veya ince çivi de kullanabilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Başka videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.